Samsun'da otuz yedi yaşındaki Adem Günaydın'a sürekli baş ağrısı, sinir, tansiyon ve insülin değerlerinin aynı düzeyde olmaması şikayetiyle gittiği her hastanede tip bir diyabet tanısı koyuldu.
Ve biz e, bundan vazgeçmedik. Yani bu genç yaşta ailemde şeker rahatsızlığı olmadığına rağmen e, araştıralım dedik. Samsun bölgesinde çok bir hastaneye gittik. Gittiğimiz hastanelerde hepsinde de geneli hepsi tip bir diyabet diye eve yolladı.
Kullandığı haplara rağmen şikayetleri daha da artan Günaydın, şifayı tümör tanısı koyan Genel Cerrahi Uzmanı Doktor Öğretim Üyesi Kerim Güzel'in yaptığı ameliyatta buldu.
Ve bir çuval insülin, yani insülin kullanmak, bir sürü hap kullanmakla yaklaşık dört beş ayımızı geçirdik.
Samsun'da yaşayan otuz yedi yaşındaki Adem Günaydın, şeker hastalığı, tansiyon ve baş ağrısı şikayetlerinin artması sonucunda hastaneleri dolaşarak çare aramaya başladı.
Çok çok. Ben de çok seviyorum hocam. Kerim Hoca, Allah razı olsun kendisinden. Bir hocamız annemizin de doktoruydu zaten.
Gittiği hastanelerde tip bir diyabet tanısı alan Adem Günaydın bu süreçte bir sürü ilaç kullandı.
Gibi şikayet olmayan, sadece tip bir diyabet arada baş ağrıları var. Sağ böbrek üstü bezinde yaklaşık sağ böbrek üstü bezi şurada
Medicana Samsun Hastanesi'nde görevli Genel Cerrahi Uzmanı Doktor Öğretim Üyesi Kerim Güzel'e giderek derdini anlatan Günaydın, asıl hastalığının böbrek üstü tümörü olduğunu öğrendi.
beş santime yakın adrenal, yani böbrek üstü bezi kitlesine.
Hasta Günaydın'ın yapılan tetkikleri sonucunda sağ böbrek üstü bezinde beş santimlik bir tümör kitlesi olduğu ortaya çıktı. Yapılan cerrahi işlem ile Adem Günaydın sağlığına kavuştu. Hastanın tedavi sürecini anlatan Doktor Kerim Güzel, feokromositoma normalde kanser değildir ama yaşamımızı çok olumsuz etkileyen bir hastalıktır.
Adem Bey bize şeker rahatsızlığı, diğer taraftan tansiyon, yüzünde kızarma.
Tedavisi tamamıyla cerrahidir, dedi.
Adem Bey bize şeker rahatsızlığı, diğer taraftan tansiyon, yüzünde kızarma nedeniyle geldi. Dış merkezde bir sürü tetkikler yapılmıştı. Ve bu tetkiklerden de karaciğerinde aslında karaciğerin altında bir kitle diye geldi normalde. Biz hastayı dinlediğimizde işte genç olması, tansiyon atağının olması, şekerin birden ortaya çıkması, yüzünde kızarıklıkların olması, acaba bir feokromositoma olabilir mi e, düşüncesiyle endokrine yönlendirdik ve endokrin neticede e, tetkikler sonucunda e, feokromositoma olduğu tespit edildi ve e, ondan sonra tedavi zaten kolaylaştı. Ama önemli olan burada tanı koymaktı. Çünkü bize geldiğinde birçok hastane gezmişti. Elinde bir sürü tetkikler vardı ve e, her şeyden önemlisi de bir sürü ilaç kullanıyordu. Özellikle e, diyabet açısından çok e, bir yüksek, yüksek miktarda ilaç verilmişti, fazla miktarda. E, ama e, dinleyip e, tanımızı koyduktan sonra endokrinci e, doktorumuza yönlendirerek endokrin uzmanımıza tanısını kesinleştirdik ve ondan sonra da ameliyata karar verdik. E, feokromositoma normalde kanser olmayan, genelde iyi huylu böbrek üstü bezi tümörleridir. Bunlardan e, adrenalin ve noradrenalin başta olmak üzere e, hormon salgılanır. Bu hormonlarda kalp atımızında yükselme, tansiyon yüksekliği, diyabet, çarpıntı, terleme gibi semptomlara yol açtırırlar. Feokromositoma normalde kanser değildir ama böbrek bezin iyi huylu ama fonksiyon olarak da hormon salgıladığı için yaşamımızı çok olumsuz etkileyen hastalık. Feokromositomaların tedavisi cerrahidir. Başka bir tedavi yoktur. İlaç tedavisi yoktur. Burada da önemli olan şudur. Bir multidisipliner bir çalışma gerektirir. Endokrinci arkadaşın hastayı hazırlaması, anestezinin hastayla ilgili çıkabilecek ameliyat esnasındaki problemleri önleyici tedbirlerini alması ve cerrahi hastanın hızlı şekilde normal hayata dönmesini sağlar.
Bu ameliyatlar eskiden açık cerrahi olarak yapılırdı ama günümüzde kapalı olarak dört beş tane delikten girerek gerçekleştirdiğimiz ameliyatlar hasta ameliyat sonrasında da dört beş saat sonra da ayaklanıyor. iki üç gün içinde de evine gidebiliyor, normal hayatına başlayabiliyor.
Başarılı bir ameliyat geçirdiğini söyleyen Adem Günaydın ise, gittiğim hastanelerin hepsi tip bir diyabet diye eve yolladı.
E, bundan vazgeçmedik. Yani bu genç yaşta ailemde şeker rahatsızlığı olmadığına rağmen e, araştıralım dedik. Samsun bölgesinde çok bir hastaneye gittik.
Kerim hocamız ile bir ön görüşme yaptık. Sonuçta vücudumda bir kitle olduğunu, bunun da böbrek üstü bezlerinde yer aldığını söyledi dedi.
Gittiğimiz hastanelerde hepsinde de geneli hepsi tip bir diyabet diye eve yolladı. E, ameliyat öncesinde e, ilk başlangıcı tip bir diyabet diye başladık. Yani ilk hastaneye yattığımda bir e, çarşambada bir hastanede. E, o, o süreçte yedi gün boyunca e, tip bir diyabet kesin dediler. Ve biz e, bundan vazgeçmedik. Yani bu genç yaşta ailemde şeker rahatsızlığı olmadığına rağmen e, araştıralım dedik. Samsun bölgesinde çok bir hastaneye gittik. Gittiğimiz hastanelerde hepsinde de geneli hepsi tip bir diyabet diye eve yolladı. Hani bir çuval diyeyim ki yani insülin kullanmak, bir sürü hap kullanmakla yaklaşık dört beş ayımızı geciktirdik. Akabinde e, Kerim Hoca, Allah razı olsun kendisinden. Kerim Hocamız annemizin de doktoruydu zaten, tanıyorduk kendisini. Kendisiyle bir ön görüşme yaptık, yanına çağırdı. Oradan da endokrine sevk etti. Endokrinin araştırması sonucu e, vücudumda bir kitle olduğunu, bunda böbrek üstü bezinde yer aldığını, o isminin de feokromostroma rahatsızlığı diye bir rahatsızlık olduğunu söyledi. Ve kitlenin kesinlikle cerrahi işlemle alınacağını anlattı bize kendisi. Ameliyata hazırladılar. Ameliyat günü geldi. Çok başarılı bir ameliyat geçirdim. Allah razı olsun kendilerinden. Ee, gerçekten çok başarılı bir ameliyat geçirdim. Çok zor bir ameliyat. Ee, yani ben araştırdım, ameliyatı girmeden önce de araştırdım. Sonrası çok iyiyim. Ya, ya çok şiddetli baş ağrılarım vardı ameliyattan önce. Yani bu hastalıkta en başta bu. Hani geçmeyen bir baş ağrısı ense bölgesinde. Ee, sürekli bir sinir e, ve şekerin yerinde durmaması. Yani insülin vuruyorsun, şekerin kırk, biraz bir şey yiyorsun, şekerin beş yüz. Yani insan kendiyle bile savaşmak içinde kalıyor. Akabinde bunların hiçbiri yok. Yani bir yıl oldu tam evet olarak, değil mi hocam? Az kaldı zaten bir yıl olmasına.
Evet.
Bugün de kendisine kontrole geldik. Bir yıl oldu, çok iyiyim. Yani bir tane ameliyattan sonra hap içmedim. Ve bu bölümde de Covid bile atlattım. Hiçbir etkisi olmadı. Çok rahat geçirdim. Allah kendisinden razı olsun. Biz ondan razıyız. İnşallah daha böyle nice nice hastaları ayağa kaldırır.